Şurayı açalım da. Orada var mı şimdi? Bir mikrofonu buraya çıkarın da verin şey.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Yıl 1987, Ocak ayının son günleri, bir haber ulaşıyor ve deniliyor ki Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Hazretleri rahmeti Rahman'a kavuştu. Ebedi aleme intikal eyledi. Fani olan bu alemden baki olan Allah'ın müminler için hazırladığı ahiret yurduna adımını attı. Sevenleri kendisini gökten yağan yağmurlarla birlikte eşlik ettikleri gözyaşlarıyla uğurladılar. Bir teselli vardı ki Cenab-ı Hak ahiret gününde sevenleri birbirinden ayırmayacaktı. Bu teselliyle bağrına taş bastı onu seven bütün yaranı, ahbabı, ehli beyti. Bugün aradan geçen 15 yıllık süre şunu ortaya koyuyor ki, velayet burcunun parlak yıldızı semadan kaydı o tarihte, fakat kaybolmadı. Burada, şu mübarek mekanda, bu güzel beldede burayı dolduran insanlar, onu sevenler diyor ki biz unutmadık Hacı Hasan Efendi Hazretlerini, onun için buradayız ve şahsım adına hepinize gönülden hoş geldiniz diyorum. Efendim, buraya çıkıp bir şeyler söyleme cüretimi büyüğümle birlikte hepiniz bağışlayınız. Haddizatında burada ondan bahsetmeye en layık olanlar var. Fakat cüretimi bağışlayın, o zattan bahsetmemin sadece ve sadece bana vesile olarak bir gerekçesi var. Malumunuzdur ki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün Muaz bin Cebel Hazretlerine diyor ki, bana Kur'an oku ey Muaz. Hazreti Muaz, ya Resulallah, Kur'an sana nazil olmuşken ben nasıl okuyabilirim ki? Resulullah Efendimiz buyuruyor ki, evet, Kur'an bana nazil oldu ama başkasından dinlemeyi severim. Hoşlanırım bir başkasının Kur'an okumasından. İşte değerli misafirler, burada sizlere gerçekten onu sadece baş gözüyle değil, gönül gözüyle görüp aşık olanlar konuşmaya daha layık iken, bendenize verilen vazife gereği huzurunuzdayım. Şuna inanıyorum ki Resul-i Kibriya Efendimiz nasıl ki Muaz bin Cebel Hazretlerine bana Kur'an oku buyurduysa, nasıl ki onun okuması caiz ise, biz de burada haddimiz olmasa da o muhteşem insandan, o mübarek veliden bir şeyler anlatmak istiyoruz. İstiyoruz ki belki takliden de olsa olur. İstiyoruz ki inde zikri salihin tenzilur rahme fehvasınca salihlerden bahsolunduğu yerde rahmeti Rahman iner. Biz de bu rahmeti Rahman'a muhatap olmak istiyoruz. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun ki böylesine mübarek bir velinin bendesi olmayı bizlere nasip etmiş. Şu mübarek kubbenin altında hep beraber onun ahlakından, onun güzelliklerinden anlatılanları dinleyeceğiz. Sözü fazla uzatmak istemiyorum. Ancak acizane tespit edebildiğim kadarıyla bazı hususlara değinmek istiyorum. Yolumuz sohbet üzeredir buyuran Şah-ı Nakşibend'in yaşadığı zaman diliminde bir temsilcisiydi o. Kendisini yakinen tanıyanlar bilirler ki hastalığına rağmen, ilerlemiş yaşına rağmen bir kardeşim gelse de, bir evladım gelse de, bir genç gelse de ona Allah'ın kitabından, Resul'ün sünnetinden bir şeyler anlatayım da irşada vesile olayım düşüncesiyle sohbet saatinde pencereye bakacak kadar evladının yetişmesini, ümmeti Muhammed'in kurtulmasını arzu eden bir mürşid-i kamil idi.
O öylesine bağlı olduğu evlatlarını, kardeşlerini kendi öz evladından daha çok sevecek kadar, bunu defalarca ifade edecek kadar evlatlarına sahip olan bir mürşidi kamildi. Bakınız, bir defasında şöyle buyurmuştu: eğer Rabbim bana mahşer gününde şefaat izni verecek olursa bir tek kardeşimi dahi kurtarmadan, onu da cennetlik hale getirmeden cennete vallahi girmeyeceğim. Bu bir büyük sözdür. Bu kutbul arifin olan velilerin sözüdür. Bu Cenab-ı Hak katında nazı ve niyazı olan mürşid-i kamillerin sözüdür. Ve ne mutlu, İnşallah Cenab-ı Hak onun bu vaat ettiği şefaat sözüne cümlemizi ulaştırsın. Değerli misafirler, Hacı Hasan Efendi Hazretleri bu eşsiz güzellikteki sohbetlerine Kur'an-ı Kerim ile başlar ve sohbetin sonunda gene Kur'an-ı Kerim, Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini okuturdu. Fakat onun huzurunda Kur'an-ı Kerim okumak ve dinlemek apayrı bir hal idi. Sanki Kur'an yeniden nazil olurdu. Öylesine içine nakşettiği ayetleri, öylesine sair zamanlarda zikrettiği Mevlasını bir defa da Kur'an okunurken Allah diyerek kendine has üslubuyla ve o tatlı sesiyle Cenab-ı Hakk'ı zikrettiği anda bütün kalpler titrer, gözlerden yaşlar boşanır ve adeta o ayetler kalplere nakş olurdu. Onun huzurunda dinlenilen Kur'an-ı Kerim'in okuyan ve dinleyen açısından böylesine tadı var idi. O mübarek insan bizlere Allah'ın huzurunda kıyamet gününde sadece ve sadece tek makbul şey olan kalbi selimi kazandırmak istiyordu. Ve bunun için sık sık sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan beytini sık sık okuyarak bir müminin kalbini masivadan temizlemesini, Cenab-ı Hakk'ın nazargahı ilahisi olan o mekanı Cenab-ı Hakk'ı misafir edecek hale getirmesini tavsiye ederdi. Değerli misafirler, Efendi Hazretlerinin sözlerinde bir letafet, kelamlarında bela, Resul-i Kibriya Efendimiz İnsanlara anlayabilecekleri ölçüde konuşunuz emrini tam manasıyla yaşardı. Bazen üniversite hocaları gelir, onlara hitap ederdi. Onların ihtiyacı olan şeylerden bahsederdi. Bazen de köyünden kalkıp tertemiz bir sevgiyle, aşkla, muhabbetle o yüce veliyi ziyarete gelmiş olan insanın aşkının ve muhabbetinin karşılığı olan hitap ederdi. Genciyle genç, çocuğuyla çocuk, ihtiyarıyla ihtiyar ve zenginiyle zengin, fakiriyle fakir olabilecek kadar insanlara muamelesini Hazreti Muhammed Mustafa'nın emri üzere yapan, herkese derecesine göre davranabilen bir muazzam mürebbi idi, terbiyecimiz idi. Bizim budanması gereken, bizim halledilmesi gereken kötü ahlakımızdaki özellikleri düzelten ve bizleri yetiştiren bir insan idi. Takva ve vera ehli idi. Allah ve Resulünün ahlakıyla ahlaklanınız. Hadis-i şerifini biz onun şahsında görüyoruz. Kainat sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetini bir elbise gibi giyip de vefat edeceği ana kadar üzerinden çıkarmayan, onun rengiyle renklenen, tasavvufun özü olan ihlas, ihsan, istikamet, şefkat, merhamet, sadakat, teslimiyet, bil cümle evsaf-ı cemile ile muttasıf idi. Rabbul Alemin o yüce zata eşsiz bir güzellik ihsan etmişti. Adeta bir güzellikler manzumesiydi o. Zahir gözüyle bakan onun zahiri güzelliğine aşık olur. Batın gözüyle bakabilenler ise ona meftun olurdu. Zira onun her şeyi güzeldi. Zaman zaman sohbetinde okuduğu şu beyit herhalde bize onu en güzel şekliyle izah eden beyitlerden biri. Bu gülistanda gerçi 100.000 gül biter, bu gülistandan haber vermeye bir tek gül yeter. O zatın, o mübarek insanın hallerini teker teker bahsetmeye ne benim gücüm yeter ne de buna vaktimiz müsaade eder.
İnsanlara karşı tevazuda toprak gibi ol diyen Hazreti Mevlana gibiydi. Seyitlik nurunun bütün ihtişamı ile parladığı gül pembesi mübarek yüzlerinden tebessüm hiç eksik olmazdı. Tevazuun bir numune-i imtisaliydi o. İstisnasız herkesten dua talep eder, sizin ayağınızın turabıyım diyecek kadar alçak gönüllülük gösterirdi. En katı kalp bile Efendi Hazretlerinin bu sözlerinden dolayı sızlar, yaşlar boşanırdı. O yaradılanı yaradandan ötürü seven Yunus gibiydi. Gönlü Allah aşkıyla dolup taşar ve zaman zaman bu aşk beraberinde çağlayanlar gibi akıp dürri yektalar getirirdi. Biliyorsunuz ki dür taneleri o mübarek zatın dilinden dökülen 400'ü aşkın beyti ihtiva eden şiirleridir. Bunlar Anadolu'ya has sadelik ve samimiyette ve o yüce aşıka yaraşır güzellikteydi. Sevmeyi ve sevilmeyi tavsiye eden Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduğunu Efendi Hazretleri herkese etmeli şefkat, mahlukattan etme nefret, kalbi eğri olmaz sohbet, bağrımızı ezendir bu ifadeleriyle gösteriyor, herkese şefkati, muhabbeti telkin ediyordu. Hatırlayın ki canım evladım, kuzum ifadeleriyle herkesin gönlünde yer eden, adeta herkese efendim en çok beni seviyor dedirtecek kadar bir sevgi çağlayanıydı o. Beraber yemek yemeli, kalbin bir yere komalı, kurban olayım demeli, arada husumet neden buyuran o eşsiz ve kamil insan, ziyaretine gelenler için hazırlanmış olan maddi ve manevi gıdalarla ikram edilirdi. Hasılı o yüce eşine ender rastlanan sevgi ve şefkatiyle gönül bağımızdaki dikenleri durmadan ayıklayıp temizleyen bir büyük mürşid-i kamil idi. İmam Gazali Hazretleri der ki, eğitim işi adeta bir bahçıvanlığa benzer.
Bahçıvan yetiştirdiği fidelerin, çiçeklerin budanması gereken yerlerini budar, ayrı kotlarından onları temizler ve bitki güzel bir bitki halinde yetişir, meyve verir. Gerçekten hayatı boyunca nefsimizin kötülükleriyle meşgul olabilecek büyük bir kapasiteye sahip olan o mübarek insan, binlerce evladının kötü ahlakıyla uğraşan bir bahçıvan gibiydi. Ve Cenab-ı Hakk'a hamdolsun ki yetiştirdiği ehli beytinde damatları, torunları ve yetiştirdiği pek çok hoca efendi seviyesinde olan insanlarla kendisi çok bahtiyardır. Ve kendisi ayrıca bahtiyardır ki bir alemdar gülünü bizlere yetiştirip de hediye etti elhamdülillah. Ve kendisi çok bahtiyar ki vefatından sonra bir tek evladı dahi sapmadı, saptırılamadı. Bu aşkın ve muhabbetin her yıl tezahürünü binlerce evladı böylece gösterdi. Cenab-ı Hakk'a sonsuz hamdü senalar olsun. Evet, velayet burcunun parlak bir yıldızı, ziyasıyla karanlık gönüllerimizi aydınlatan, sıcaklığıyla her derdimize deva olan, içimizi döktüğümüz, teselli bulduğumuz, yaramızı saran, yardımımıza koşan ve bizi bizden iyi tanıyan eşsiz güzellikte bir yıldızdı o. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vaadiyle vefatından sonra defteri kapanmayan insanlardan olacaktır inşallah. Çünkü o bahtiyar insan arkasından kendisini hayır dua ile yad eden, fatihalar gönderen ve ölünceye dek kalplerinde yaşatacak binlerce salih evlat ve yaran bıraktı hamdolsun. Kişi kıyamet gününde dünyada sevdikleriyle beraber olacaktır buyuran sevgili Peygamberimizin müjdesiyle teselli buluyor ve Mevlamızdan şunu niyaz ediyoruz. Ey Rabbimiz, sen haberiniz olsun ki Allah'ın veli kulları için hiçbir korku ve hüzün yoktur. Onlar dünyada da ahirette de müjdelerin sahibi olacaktır buyurmaktasın. Öyleyse bizleri de senin rızan için sevdiğimiz o mübarek zatın ve büyüklerimizin dünyada himmetinden, ahirette de şefaatlerinden mahrum eyleme. Amin.
Haddim olmayarak çıktığım bu kürsüden sizlerin dualarını istirham ederek ve büyüklerimden aflarını, hoşgörülerini istirham ederek ayrılıyorum. Cenab-ı Hak cümlemizi şefaatlerine nail eylesin. Lillahil Fatiha.